Pek değerli arkadaşlar ve ekran başındaki izleyiciler, hepiniz Sorudan Soruya programımıza hoş geldiniz. Tamam. Arkadaşlar, ilk sorumuz gelsin. Mikrofon kimde bu arada? Sende. İsmini alabilir miyim önce?
Arda.
Arda'cığım hoş geldin. İlk soruya senle başlayalım.
Hoş bulduk.
Sonra soru pasmak zorundasın.
Tabii.
Soru paslayarak devam edeceğiz böyle.
Tamamdır.
Soruyu sorduğumuz kişiler soru paslayacak. Genel olarak sana göre en itici insan.
Hmm, genel olarak en itici insan türü.
Büşra Hanım'ın en güzel cevaplarından dolayı Büşra Hanım'a güçlü bir alkış alabilir miyiz? Kime paslıyorsun dostum? Bir isim rica edebilir miyim?
Salih.
Salih hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk.
Hayatındaki ve hayalindeki iş. Hoş geldiniz. İsim rica edebilir miyim?
Emin.
Emin. Emin'cim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Üçüncü sorumuz sana geliyor. Seni anlatan şarkı.
Ahmet Kaya'dan Entel Maganda diyebiliriz.